Çok affedersiniz, o yayınladığı kitapta ne diyor biliyor musunuz? Kabe, Kabe'yi haşa söylemek istemiyordum ama bilin. Kabe bir genel evidir diyor. Evet, bu millet ona bile tahammül etti. Şimdi bak, gördün mü sen İnönü'nün fikir hürriyeti dediği şeyi? Ve bunu böyle bir kitabı neşreden adamı bu adamlar savunabiliyorlar. Fikir özgürlüğü, inanç özgürlüğü adına savunabiliyorlar. Ve bu Aziz Nesin denilen adam Türk milleti aptaldır dedi. E o tabirin içinde Atatürk de var tabii. Çünkü en, en büyük Türk o. Ve Türk milleti, Türk milleti aptaldır diyen bu adamı, yani Türk milleti aptaldır demek fikir özgürlüğü müdür? Ya bu, bu mudur fikir özgürlüğü? İnanç özgürlüğü bu mudur? Olabilir mi böyle bir şey? Ve bu adam, bu adam vali tarafından organize edildi. Ateistler tarafından, Kemalistler tarafından bütün millet tepki gösteriyor. Bu bizim kıblemize sövüyor, Kabe'mize sövüyor deyip bu adama tepki gösteriyor. Bizim meşhur solak takım, Kemalistler, laikler, ateistler, P K K'cılar adamı dolaştırdılar bütün Türkiye'de. Nereye gittiyse olay çıkıyor. Sivas'ta patladı. Orada patlasa bir yerde pat, patlamasa bir yerde patlayacaktı. Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Bu Aziz Nesin ve avanesi, mesela Erdal İnönü, mesela Deniz Baykal, mesela Doğan Güreş kendisi Genelkurmay Başkanı, Hindistan'a gidip inek kesebilir mi? Efendim benim fikir özgürlüğüm var, inanç özgürlüğüm var, et yeme özgürlüğüm var, keseceğim ineğinizi diyebilir mi Hindistan'da? Yok canım, böyle şey olmaz. Ha, böyle bir laikliği kimse kabul etmez. Laiklik Halk Partisi'nin altı okundan biridir, yeter artık. Anayasadan çıkarılsın, Genelkurmay bunun arkasından çekilsin. Genelkurmay herkesin genelkurmayı haline gelsin. Halk Partisi genelkurmayı olmaktan çıksın. Biz devlete karşı değiliz. Nasıl da oluruz? Ordu bizim, Mehmetçik bizim, devlet bizim, vatan bizim. Ben her zaman söylüyorum, Mustafa Kemal'in dedesiyle Er, İsmet Paşa'nın dedesi hangi cephede savaştı? Benim dedelerim cephelerde şehit oldu. Evet, hangi cephelerde savaştılar? Benim babamı da Kore'ye götürdüler. Yani ölme sırasına gelince, vatan deyince biz koşuyoruz, biz ölüyoruz, biz şehit oluyoruz. Fakat, fakat bu adamlar tutuyorlar, biz sizi devletten, biz sizden daha çok devleti seviyoruz diyorlar. Hayır, kimse bizden çok devleti sevmesin, ordu da sevmesin. Kimse bizden çok vatanı sevmesin ve milleti sevmesin. Devlet diyerek, vatan diyerek ihanet ediyorlar. Ve ben açıkça söylüyorum, P K K hükümetin içinde destek görüyor. Meclisin içinde ve destek görüyor. Genelkurmayın içinde ve destek görüyor.
Bakanlıkların içinde ve destek görüyor. İhanet devletin içindedir. Bakın arkadaşlar, bunlar istesinler APO'yu bu gece yok ederler. APO bunların adamı. Bunların üretmesi. Bu sol takım üretmedi mi bu Marksist, Komünist, Leninist APO'yu? Kendi veledi zinaları olduğu için sahip çıkıyorlar. Aziz Nesin'e sahip çıktıları gibi. Ve bu konuda samimi değiller, milleti ezdiriyorlar, Mehmetçi'yi ezdiriyorlar. Samimi değiller bu konuda. Bakınız, bakınız. Amerika tutuyor, istihbarat servisini vuracağım diyor, binasını diyor. Bırakın. Niye vuruyorsun bu binayı? Füze atacak denizden ona. yirmi otuz tane, elli tane. Niye vuruyorsun? Benim adamlarımı diyor öldürmek için harekete geçtiler diyor. Ondan dolayı diyor. Peki sen bu istihbarat binasını vuruyorsun da bu istihbaratçılara emir veren Saddam'ın binasını niye vurmuyorsun? Yani istihbarat binasını vuruyorsun. E vur Saddam'ın binasını, bitir bu işi. Yo olmaz. Saddam Amerika'ya lazım. Saddam olmasa Amerika'nın hemen gitmesi lazım oradan. Saddam bir mazeret. Bu zulümleri işlemesi için, bu cinayetleri işlemesi için, çekiç gücün kalması için, barış gücü deyip bölücü güç getirmek için Saddam bir mazerettir. Onun için bitirmiyorlar. İkide bir Bekaa Vadisi'ne operasyon yapıyorum, İran'a operasyon yapıyorum diyorsun. Şeye, Kuzey Irak'a yapıyorsun, İran'a. E niye Bekaa Vadisi'ni vurmuyorsun? Yani vur bitir. Bu işler öyle değil. Şimdi değerli arkadaşlarım, bütün bu yetmiş yıldan beri devletle milletin din yüzünden kavgası laiklikten kaynaklanıyor. Halk Partisi'nin altı okundan biri. Bu altı ok, bu altı ok anayasadan çıkmadıkça, bu altı ok, bu Halk Partisi'nin altı oku. Halk Partisi iktidar da olsa, muhalefet de olsa devlet olmuş zaten. Hiç önemi yok onun için. Onun okları okul olmuş. Tekrar tekrar söylüyorum, anlaşılsın diye. Anlaşıldığından emin olmak istiyorum. Yani İnönü bırakmış bırakmamış fark etmez. Bugün C H P ve S H P kapatılmış olsa bile, kapatılmış olsa bile, o dünkü de, onların dedesi var ya, o Halk Partisi. Onun altı oku Atatürk ilke ve inkılapları diye anayasanın değiştirilemez maddeleri. İmam olmak için ona yemin etmeye mecbursun.
Milletvekili olmak için yemin etmeye mecbursun ona, bağlı kalacağına. Memur olmak için, subay olmak için altı oka bağlı kalacaksın. Onlara aykırı konuşmak, onlara aykırı konuşmak suç. İşte Doğan Güreş'in laikliği tartışmak anayasa suçu demesine, bak şimdi ben çok sakin konuşacaktım bugün ama hatırlayınca yine delirdim. Benim milletim anlayamıyor. Benim halkım anlayamıyor. İfade edilmiş. Ben insanlar laik olmasın demiyorum. Alsın C H P oklarını nereye giderse gitsin. Devlet dayatmasın. Bir ordu herkesin ordusu olsun. Şeriatçının da ordusu olsun. Ateistin, ateist Aziz Nesin'i koruyorsun da şeriatçıyı niye korumuyorsun? Şimdi tabi Başbağlar katliamı. Orada Erzincan valisi, buradan kendisine selam olsun diyorum. Canını ortaya koyarak açıklamıştır. Yaptığı şey canını ortaya koymaktır. Maalesef Başbağlar'daki insanları katledenleri bıraktılar. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki bu işi TİKKO denilen örgüt organize etti. TİKKO'yu da Genelkurmay'ın arkası organize etti. İtham ediyorum şimdi buradan. Bak video kasetlerine de giriyor. İhanet devletin içinde, ihanet Adalet Bakanlığı'nda, ihanet Turizm Bakanlığı'nda, ihanet Kültür Bakanlığı'nda, ihanet Dışişleri Bakanlığı'nda, ihanet Milli Savunma Bakanlığı'nda, içinde, devlet kurumlarının içinde. Neden Azerbaycan bu hale geldi biliyor musunuz? Onların Hüseyinof'uyla bizim Hikmetof'un hiç farkı yoktu ondan. Var mı farkı? Mehmetof'la, Hikmetof'la, şey Hüseyinof'la Hikmetof'un farkı ne? Onun için bu hale geldi. Ve biz bunun bu hale geleceğini ta aylarca önce oraları inceledikten sonra geldik. Sayın Cindoruk'a da anlattık, Demirel'e de anlattık, Turgut Özal'a da anlattık. Yapmayın dedik. Yani parti meselesini bir tarafa bırakıyoruz. Bunlar Hırvatistan'a büyükelçi göndermişler. Bizim büyükelçinin karısı Sırp. Gittik meclise dedik ki ayıptır. Benim karım Sırp olsa beni bile vermemeniz gerekir. Böyle devlet olur mu dedik. Alın bunu verin Suudi Arabistan'a, oradakini verin oraya. Yani yılan devletin koynunda yatıyor. Azerbaycan'daki büyükelçinin yakasında Lyons mason rozeti vardı. Adam pervasızca dolaşıyordu. Biz Türkiye heyeti, milletvekilleri heyeti gittik oraya. Hiç aldırdığı yok adamın. Biz bu işin bu hale geleceğini biliyorduk zaten.
Ha, bu memlekette ne talihsizliktir ki İsmail Cem gibi bir Yahudi oğlu Yahudi Cumhurbaşkanı adayı olabilmiştir. Ben olsaydım kıyamet kopardı. Ve ne acıdır ki bu memlekette Coşkun Kırca gibi bir Yahudi oğlu Yahudi büyükelçilik yapmıştır. Şimdi zavallı